Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzeli oyuncumuz Hande Soral, yeni anne olan Hande Soral'dan yeni görüntüler geldi arkadaşlar. Oğlu Ali Bebek'le birlikte güzel paylaşımlar yapan güzeller güzel oyuncumuzun Babalar Günü'ne özel paylaşımı herkesin dikkatini çekti. Babasıyla olan güzel bir resmini Instagram hesabından paylaşan güzel oyuncumuzun bu muhteşem ve özel görüntülerini, yeni paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izlemeye devam etmeyi unutmazsınız. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.